Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün zincir dişli setini değiştirdik. Görmüş olduğunuz gibi D I D'nin Gold zincir dişli setini taktık. Ee, hazır bunu değiştirmişken arka fren balatalarını da değiştirdik. Buraya da sintelli fren balataları taktık. Şimdi de ufak bir gazlama yapacağız. Hazırsanız ceplerimizi kontrol edelim. Evet. Şu motor arıza ışığı yine yandı arkadaşlar. Bunun sebebi arka lastiğin dönerken ön lastiğin dönmemesinden kaynaklı oluyormuş. Yani bir sensör varmış, o sensörden dolayı arıza ışığı yanıyormuş. Bunu düzelttirdim fakat bugün tekrar yandı. Yani önemli bir şey yokmuş arkadaşlar. Hava da çok rüzgarlı, inşallah rüzgar sesini çok almıyordur içeri. Yollar da tam düşmelik ama ortalığı yıkıyor şu an. Lan niye frene basıyor? Ha, E D S var. Tabii ki de bizim plakamız kapalı, böyle şeyleri dert etmiyoruz. Şu arabalara hiç güvenmiyorum, o yüzden böyle arabaların olduğu yerde yavaş gideyim, sağ salim gideyim, yani ölmek istemiyorum.
Oy ananı. dört yirmi kabrio bir zamanlar benim de vardı böyle. Estoril mavisi. Öyle bir rüzgar var ki arkadaşlar, yani cayır cayır egzoz sesini bile çok az duyuyorum rüzgar sesinden dolayı. Bir de malum havalar çok kötü, hala düzelmedi. Bugün Nisan'ın on altısı galiba, on beşi de olabilir. Havalar hala düzelmedi. Ee, video çekemiyoruz. Bugün video çekeyim dedim. Tam o sırada baktım zincir böyle sallanıyor, Allah'a emanet. Ondan sonra dedim gittim zincir dişliği değiştirdik, balataları değiştirdik. Oh canım, hmm, severim ben bunu. Nereye gidelim? Karşıya mı gidelim, Edirne'ye mi gidelim? Köprüye gidelim, üçüncü köprünün üstünden geçelim. Sonra Ümraniye'den ikinci köprüden geri döneriz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi S bin R R hayranıyım. E, seneye yaz inşallah S bin R R'la gazlayacağız buralarda. O zamana kadar da işlerimi e, büyütmeye çalışacağım tabii ki de. Ondan sonra hayırlısıyla R altıda iyice pişelim, S bin R R'da da tokat show. Lan çantam kopacak ha.
Rüzgar çok fena. Şu an kendi konuştuğum sesi bile duymuyorum. Oo, az dinleneyim ya. Vallahi rüzgar sesinden arkadaşlar kulaklarım patlayacak gibi oluyor o derece. Uf, soğuğa bak.
Lan çantam açılmış koyayım. Ananı kim? Oh. Ya bu duruyor. Bakayım. Aa, iyi ya. Bir şeyimiz düşmemiş. Çanta nasıl açıldı? Başka açılan bir yerimiz yok. Kayıtta mıyız? Kayıttayız baba. İnşallah bir daha çantamız açılmaz. Hadi bakalım Yasi. Mercedes tokatlama keyfi. Arkadaşlar çantam açılıyor. Şöyle yavaşlayayım. Hala duyamıyorum kendi sesimi. Çantam açıldığı için gazlamayı burada bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü içinde önemli şeylerim var. E bir daha açılırsa fark edemem, belki içindekiler düşer. Ondan dolayı riske atmaya gerek var mı? Yok bence. Kamera duruyor mu? Şu Merso'yu bir daha tokatlayayım. Ve Merso şu.
Kayıtta mıyız hala? Kayıttayız. Arkadaşlar nedir şu çantadan çektiğim? Yine mi açıldı? Ne oldu? Bir şeyler olmuş. Bak yarısı açılmış. Neyse artık gazlamak yok arkadaşlar. Bakalım. Kameramız hala kayıtta. Şu ceplerim açılmasın da en önemli eşyalarım ceketin cebinde. Bu zımbırtısını taktık. Haydi bakalım bismillah. Oh my god. Hala kayıttayız. Çok güzel.
Şimdi bu mu yapıyor sesi? Sesin nereden geldiğini de anlamıyorum. Şurada motorlu trafik polisi var. İnşallah peşimize takılmaz. Evet arkadaşlar, bir İstanbul akşamından, gün batımından ee, size veda ediyoruz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Büyümemiz için hepinizin desteğine ihtiyacım var. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.